Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Evet, bugün ailemle vakit geçirdim. Hiç video çekmeyeceğim dedim. Ama dayanamadım. <laughs> Kız kardeşim de gülüyor bana şu anda. Çünkü annem tavuklu börek yapıyor. Video çekeyim, paylaşayım sizinle de istedim. O nedenle akşam video başlattım. Muhtemelen bu videonun üzerine yarın devam ederiz tekrar sizinle. Ama şu tavuklu börek es geçilir mi? Hayır. <laughs> Değil mi?
Hı.
<laughs> Bakın nar gibi kızarmış altı. Şimdi bunu ters düz yapacağız bakalım. Şöyle düzeltelim yufkaları. Şöyle ters düz yaptık. Öbür tarafta kızarıyor. Şöyle iyice bir kızarsın bakalım. Evet, şöyle tavuğumuzu koydum. O da ısınıyor. Börek pişti. Ama sanırım hafif yakmışız böreği Elifçim. Sen mi yaktın?
Yakmışsın. Sen yaktın, ben değil.
<laughs> Yakmış mıyım?
Evet.
Neyse, o kadarcık olsun artık, nazar boncuğu olsun. Bugün böyle evde oturduk. Sohbet, muhabbet, çay, kahve derken hiç bugün dedim video çekmeyeceğim. Ama bu anda sizinle paylaşmak istediğim için arkadaşlar akşam akşam video başlattım. Artık yarın buradan devam ederiz bakalım. Şimdi tavuğumuz da ısınsın. Şöyle tavuk da burada ısınıyor. Bu gündüzden pişmişti. Bu köy tavuğu ayrıca. Bunu annem böyle arka bahçede böyle tavuklara bakabilecek bir yeri var. Orada doğal beslemek adına böyle ara sıra büyütüyor tavukları. Ondan sonra kesiyor, buzluğa atıyor. Böyle hep bir araya geldiğimiz zaman da börekle, işte pilavla falan böyle birlikte yiyoruz. Tek başına yiyemiyor. İlla çocuklar olacak etrafında. Öyle vallahi bizler için bekletiyor bunları. Öyle işte biraz ısınsın. Üzerine koyacağız şimdi. Şöyle tavuğumuzu koyalım. Ay, düşüyor zannettim. Şöyle. Hı. Suyunu çok dökmeyeyim değil mi böreğe? Çok ıslatayım mı?
Isıttığım bir şeyi.
Hı hı. Evet baba, ısıttık. Şöyle. Ne oluyor bu şimdi? Yemede yanında yatma.
Yiyelim biz yine de.
<laughs> Evet. Şöyle biraz daha dökeyim su, tamam artık değil mi?
Hı hı.
Herkese ikinci gün videosundan günaydınlar arkadaşlar. Valla biz bayağı geç yattık, bayağı da geç kalkmışız. Saat 12 oldu mu Elif? Evet, saat 12'ymiş. Günaydın, tünaydın hepsi bir arada. Güzel bir hafta sonu, güzel bir pazar günü diliyorum. Şimdi kahvaltıyı hazırladık. Günaydın baba. <laughs> Oo, babam da güzel. <laughs> Babam da bahçeden geliyor, bir şeyler getirmiş. Ne kaldı ki? Maydanoz falan mı? Onlar. Ha, maydanoz falan getirmiş babam bahçeden. Şöyle çayımız demlenmiş, demlenmek üzere ya da şöyle bol acılı baharatlı kıyma kavurmuş annem. Bizde en sevilenlerden.
Oğlum biliyorsunuz etçil. Abim de var bugün kahvaltımızda. O da etçil. Şöyle bakalım, diğer kahvaltılıkları da hazırladık bakayım masaya. Yeşillikleri de hazırladık. Şöyle kahvaltılıklarımızı da koyduk masaya. Babamın da bahçeden getirdiği yeşillikler var. Maydanoz, işte roka falan bir şeyler. Hemen onları da hazırlayacağız. Ondan sonra salonda yapacağız kahvaltıyı bugün. Çocuklar salonda kahvaltı yapmayı seviyorlar. Salondaki yemek masasında. Orada yiyeceğiz hep beraber bakalım. Şöyle annemin bazlamaları da var. Bakın. Şöyle poşetliyor onları bayatlamasın diye. Şunları da abim getirmiş bu sabah kahvaltıya gelirken simitleri. Öyle bakalım. Şöyle çaylar kondu. Ondan sonra yemekler tabakları alındı. Kahvaltıya başlandı bakalım. Hadi afiyet olsun. Evet, şimdi kalktık gidiyoruz bakalım. Geliyorum. Şöyle annem bahçesini de göstereyim size. Annem de göstereyim camda. <laughs> Biz gidiyoruz ama bak bak arabayı nasıl çalıştırmış gördün mü? Ah gidi ah. Şöyle köye geldik. Zonguldak'a geçmeden 5 dakika köye uğrayalım. Daha sonra da kalmak için geleceğiz bakalım. Yine de bir görelim dedik babaannemizi. Öyle bakalım. Şöyle. Herkese evimden selamlar arkadaşlar. Zonguldak'tayım. Evimdeyim. Şimdi geldim. 15 dakika falan oldu. Saatler 6. Şimdi kızımı bıraktım AVM'ye. O arkadaşlarıyla buluştu. Ben eve geldim. Şimdi arabadan poşetlerim, çantalarım vesaire vardı. Onları eve koydum. Şimdi oğlum bekliyorum. Üzerini değiştiriyor. Ondan sonra arkadaşıma gideceğiz. Normalde gün içinde gidecektik ama benim işte bugün köyden çıktım. Kayınvalideme uğradım. İşte orada birazcık oyalandım derken saat bu saat oldu. Gün içinde gidemedim. Diğer arkadaşlarla birlikte orada buluşacaktık ama inşallah onlar da biz gidene kadar kalkmamış olurlar. Bugün arkadaşımın kızının doğum günü vardı. Hem onu kutlayalım hem beraber hasret gidelim demişti ama bugün öyle o şekilde nasip olmadı. Şimdi artık gideceğiz bakalım Nazlı'yla beraber. Nazlı'yla buluşacağız biraz sonra. Onunla birlikte gidiyoruz bakalım. İnşallah orada görüşürüz.
En çok da orkidelerimi merak ediyordum aslında. Ben giderken çiçektelerdi çünkü bunlar. Şöyle ışığa doğru dönmüşler. Bakın böyle cama doğru dönmüşler. Şöyle öbür tarafa doğru çevireyim de bunlar o zaman bu sefer tekrar bu tarafa dönme için çabalıyorlar. Şimdi Şöyle yapayım. Bunların içini falan temizleyeceğim. Bakın yaprakları kurumuş. Onları temizleyeceğim. Şunu keseceğim. Bunda çiçekler vardı ben giderken ama artık yok maalesef. Güzelce bir toparlayacağım onları ama artık yarın tabii. Şimdi hiçbir şey yapamam. Şimdi çıkacağım çünkü. Size de bunları göstereyim istedim.
Bakın doğum günü çocuğu hala eğlenmeye devam ediyor. Doğum günü çocuklarıyla beraber. <laughs> Bakın doğum günü çocuğu. Bak ya, ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Kız ne oldu?
Canlı yayın yok.
Canlı yayın değil zaten. Yarın izleyeceğiz. Zeynep kaç yaşına girdin aşkım? 5 mi oldun sen? O kadar büyüdün mü? Ya kız daha dün doğdun elimize ya. Değil mi? <laughs> Bak ya. El salıymış pastaya, biz yetişemedik ama el salıymış, baksana konsepti. Çok tatlı.
Ömrü uzun olsun inşallah. Sağlıklı.
Amin amin.
İyilerle karşılaştırsın.
Amin inşallah. Şöyle bizim nasibimize düşenleri de getirdi arkadaşım. Çaylarımız da burada. Biz şimdi mamalarımızı yiyelim. Evet arkadaşlar, biz Gülşen'den kalktık. Nazlı'yla beraber çocuklarla Kolombiya'ya geldik. <laughs> Geliyorum. Oturmaya. Burada bir çay içip sohbet edeceğiz bakalım. Öyle görüşürüz biraz sonra. Herkese merhabalar. Selamlar arkadaşlar. Evet, bugün üçüncü gün. Dün akşam daha doğrusu bu Taksim olayını duyduktan sonra hiçbir şey çekemedim. Gitmiştim dün akşam oturmaya. En son orada öğrendik bu olayı ve ondan sonra hepimizin modu düştü zaten. O saatten bu saate kadar gerçekten bu olayın şokundayım halen daha. O kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki. Rabbim tekrarını göstermesin. Allah orada hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza rahmet eylesin. Yaralılara da inşallah bir an önce şifa nasip eylesin. Ve Allah buna sebep olanlara gerçekten ıslah etsin. Islah etsin yani Rabbim. Bir şekilde cezalandırır muhtemelen. Bu cezası kalacak bir şey değildir. Sonuçta insanın canına kastediyorsun ki minicik yavruların canına kastediyorsun. Hayatta henüz yeni gözünü açmış bir bebek, bebek arabasında buna nasıl acımadan kıyabiliyorsun? Evet, dünkü olayın etkisinden uzun zaman kurtulamadık. Gerçekten öyle ki saatler 4, yani ben bu saate kadar telefonu elime bile alamadım ne yazık ki. Ama insanız yani, bir şekilde hayatımız kaldığımız yerden devam etmek zorunda. Bir şekilde herkes görevini yerine getirmek zorunda. Yapacak bir şey yok. Rabbim tekrarını göstermesin inşallah, böyle diyelim. Öyle benim oğlumun 2 gün önce doğum günü vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Biz kendi aramızda ailecek bir pasta kesmiştik zaten.
Şimdi ben de dün akşam biliyorsunuz kendi evimin olduğu yere, yani Zonguldak merkeze geldim. Ve burada arkadaşlarıyla beraber oğlum tekrar doğum günü pastası kesmek istiyor. Onlarla beraber vakit geçirmek istiyor. Ki her sene aynı şekilde hepsi bir grup zaten. Hepsi birlikte her yıl doğum günlerini kutluyorlar. Bu sene de bu geleneği bozmak istemedik. Ben şimdi bugün evde hiçbir şey yapamadım daha henüz. Şimdi dediğim gibi doğum günü kutlaması için, yani kutlama derken hani öyle aman aman bir şey yapmayacağız zaten. Çocuklar evde kendi aralarında işte PlayStation oynuyorlar, işte bilgisayarda oynuyorlar, telefonlardan oynuyorlar, sohbet ediyorlar, işte özlem gideriyorlar falan. Bu şekilde kendi aralarında eğlence yapıyorlar. Bu her sene her biri için geçerli. Her birinin doğum günü bu şekilde kutluyorlar onlar. Ben de işte şimdi geldim işte evime gelmişken artık şöyle bir ortalığı toparlayayım. Ondan sonra markete ineceğim. Biraz market yapayım. Çocukların sevdiği şeylerden yapayım onlara. Ondan sonra akşama tekrar görüşürüz bakalım inşallah. Salı gününden herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videodan, daha doğrusu bir önceki videonun devamından tekrar günaydınlar diliyorum herkese. Bir türlü videomu tamamlayamadım. Dün çok yoğun geçti benim için. Zonguldak'tayım şu an, kendi evimdeyim. Zonguldak'taki arkadaşlarıyla da oğluma doğum günü yaptık dün. Çok fazla bir şey çekemedim size ne yazık ki. Yani o videoların devamı olacak. Bu da inşallah bugünü bugün yükleyebileceğim. Şimdi dün akşam mutfağı toparladım. Şöyle elimde yıkanacakları yıkadım. Sonra makineye koyacakları da makineye koydum. Şimdi bunları kaldırayım. Hemen çayın altında yaktım, demlensin. Günün devamında tekrar görüşeceğiz bakalım inşallah. Dediğim gibi oğlum arkadaşlarıyla doğum günü yaptığım için evde, burada yani mahalledeki arkadaşlarıyla beraber çok yoruldum. Yani dün bir telefon elime alamadım. Yani video falan çekemedim. İşte oğlumun istediklerini hazırladım, pişirdim, ettim falan böyle. O yüzden çok fazla fırsat olmadı ne yazık ki. Bu videoyu da artık burada tamamlayacağım bugün inşallah nasip olursa. Zonguldak yoğun geçiyor yani sizin anlayacağınız. Öyle bakalım. Neyse görüşeceğiz tekrar inşallah. Günün devamında çayı demleyeyim, şurayı toplayayım, geliyorum. Şöyle uzun zamandır yapmadığım soğan kavurması, yumurtalı soğan yapacağım şimdi. Bunu seviyor çocuklar. Çayımız da demlendi. Şöyle Bakın oh mis gibi koktu. En sevdiğim şey bu taze demlenmiş çay kokusu. Bayılırım. Şöyle kızımla ikimiz yapacağız kahvaltıyı. Oğlum dünden yorgun. Dün akşam saat 1:30 falan mıydı anneciğim arkadaşlarına gittiğinde? Değil mi? O saatlerde falan da arkadaşları gittiğinde geç saatlere kadar oyun oynadılar. Çocuklar gibilerdi. Halbuki artık koca koca adamlar ama çocuk gibilerdi dün akşam. O yüzden hala uyuyor. Babamız erken gitti. Ona ben çorba ısıttım. Biliyorsunuz o çorbayı çok seviyor. Şimdi biz kızımla ikimiz kahvaltımızı yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi evden çıktık. Çocuklarla beraber Şaziyeciğime geldik. Onunla birazcık sohbet edelim. Kahve içelim. Özlem giderelim diye. Öyle bakalım, birazdan orada görüşürüz. Kahvelerimizi içelim. Şöyle Zonguldak manzarası eşliğinde. Bakın tepelerden, derelerden, tepelerden oluşuyor bizim buralar. Öyle bakalım. Şaziyeciğim de kahveyi içti. Akşama balık var dedi. Balık yemeden bir yere gidemezsiniz dedi. Şöyle biz de el birliğiyle hemen böyle balık sofrasını hazırlayalım dedik. Birlikte yiyelim. Mısır unlamadık bunları, o yüzden parçalanıyorlar. Şöyle. Canım arkadaşım bırakmadı bizi. Şöyle iki tabak kızardı burada. Bu da kızarsın. Şöyle bir tabaklık daha var herhalde. Şuraya da koyduk ama bu yapıştırdı. O yüzden bunu şimdi suyu koyacağım içine de yumuşasın. Yıkarız onu bakalım. Şimdi balıklarımızı masaya koyalım. Şöyle bir de salata gelecek. Börek de yapmış. Yemekler yendi. Çay faslına geçtik bakalım. Tatlılar bir çeşit değil ki anam. Kaç çeşit tatlı var? <laughs> Bir sürü. Hadi bakalım.
Sana özel şekerim.
Diyorsun. <laughs> Hadi bakalım. Evet, biz şimdi Şaziye'den kalktık, Gülay ablaya geldik. Herkesi böyle görelim diye kısa zamana sığdırmaya çalışıyoruz. Bakın burada ne var? Ardencim, bunu kime yaptın bebeğim?
Arden çevir.
Bana yaptın.
Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Maalesef beni izleyemeyeceksiniz çünkü kanalım kapandı.
Kanalı kapanmış. Çünkü sen artık bir öğrencisin değil mi bebeğim? Artık okula gidiyorsun. Birinci sınıfsın ondan. Değil mi yavrum? Büyüdüğü zaman.
Arkadaşlar birazcık daha resim istiyorsanız, araba istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet, araba resmi istiyorsanız like atmayı unutmayın dedi Arden. Bakın bunu bize yapmış. Çok güzel. Ben bunu saklayacağım.
Tamam.
Evet, Gülay ablacığım da ellerine sağlık Gülay ablacığım. Gene donattın ortalığı.
Afiyet olsun.
Ay, burada da Nagiş'imiz. Ay, Rümeysa'cığım çevirebilir miyim? İstemiyor benim kızım.
Şöyle bakın. Şazi'den geldik, tıka basa doyduk ama yine de aldık tabaklarımıza bir şeyler yiyoruz. Vallahi billahi ne güzel tatlılar yapmış, salatalar yapmış. Gülay abla şunu çekelim. <laughs> Neyse bakalım biz çayımızı içelim. Birazdan kapanış için de geleceğim arkadaşlar.
Evet şöyle Gülay ablacığım kahvemizi de yaptı. Onu da içelim. Ondan sonra ne yapalım?
Size ne gösterebilirim diye.
Sohbete devam edelim.
Edelim.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi ediyoruz sohbete.
Sohbete devam.
Hadi bakalım. <laughs> Bayağı birikmiş ama. Bayağı birikmiş. <laughs> Evet arkadaşlar biz artık yedik, içtik, kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik. Eve gidiyoruz. Kızım da kalktı. Bakın şöyle Arden bana bir tane resim daha yaptı. Çok güzel resimler yapıyor ablaları. Yazılar çok güzel yazıyor değil mi annem?
Tank nerede?
Tank mı? Tank sende. Tankı vermedin bana.
Ha, vermedim.
<laughs> Öyle işte yine özlem gidermece oldu. Bu akşam Gülay ablayla Nagişciğimle oturduk, sohbet muhabbet ettik. Artık 3 günlük videomu, 4 günlük videomu da bugün sonuna geldik arkadaşlar. Buralardayken sevdiklerime vakit ayırırken çok fazla video çekemiyorum. Yalan yok. Bu videoda böyle olsun. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hepinize selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşebilmek dileğiyle.
Kapatma kapatma.
Kapatma kapatma.
Bekleyin. Çocuklar resim yapmıştım. Onu da hemen göstereyim.
Evet, videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.